Haydi kart seçelim. Birinci grup için bir kart seçiyorum. Güç savaşı, ego, bir tarafın diğer tarafı domine etmek istemesi, yenmeye çalışması. Sizinle başka bir arasında da olabilir, sizin için iki kişi arasında da olabilir, neden olmasın. Bu kartlar biraz yapışıyor, şunu alayım. İkinci grup. Zamanı tükeniyor. Çok zaman geçti ama çok az başarı elde edildi. Şansını boşa harcamak. Bakalım şansını boşa harcadığını düşünen, harcamak istemeyen biri elini hızlı çabuk tutacak olabilir. İkinci gruba da böyle bir mesaj kart geldi. Birinci grupla başlıyorum. Nedir biri seçenler? Sizin için ego ve güç savaşları geldi. Üçlü bir durum mu var acaba? Değnek dokuzlusu. Ölüm. Bir kart daha alayım. Karıştırayım biraz. Ay, karıştıramadım. Şunu alayım. Kız sekizlisi. Evet, sizin için başka biri gelmeye çalışıyor. Ya sizinle bir ego savaşı değil. Hani böyle bir küslük falan olabilir tabii ki. İşte sen benden özür dile, sen benden özür dile gibi. Ama direkt üçlü kartla açtı. Bu kişi bir şeyden çekiniyor, birisinden çekiniyor. Sizin tarafınızda olan biri, size gelecek olan biri, başka bir talip, başka görüştüğünüz biri ya da sizin çevrenizde birisi yani. Sizden değil, üçüncü bir insandan daha fazla çekinmek var burada. Ve eğer ki başka biri size bir şans verdiyse, siz ona şans verdiyseniz falan, bu durum bu kişiyi çok fazla zorluyor. Yani neredeyse şansını kaybettiğini ve onunla artık ilişkiyi, iletişimi keseceğinizi falan düşünüyor. Yani bir şey görmüştür, bir şey duymuştur. Ya da bir şeyi yanlış anlamıştır. Hani çevrenizdeki bir insanla aranızda bir şey olduğunu falan zannederek. Buradan böyle bir rekabete girip de ben bu rekabeti kazanabilirim falan düşüncesinden çok en başından kaybettim. Hani başka biri ona gitti zaten, o kesin ona şans verir. Ya da başka birine gerçekten siz şans verdiniz, hani bunu gördükten sonra tamam demek ki bitti. Hani demek ki başka hiçbir şansım kalmadı. Onunla görüştüğüne konuştuğuna göre bu yarışın kaybedeni benim gibi Bir şeyleri var. Böyle bir mücadeleye girmiş de kendi çapında. Yani belki öyle bir mücadele hiç yok. Bunu çoktan kaybetmiş gibi. Yani bir şansım daha olur mu acaba falan, son anda kurtarabilir miyim, başka bir hamle yapabilir miyim gibi arada düşünüyor ama ya bu son hamleyi de aslında başka birilerinin yaptığını düşünüyor. Ya benim hakkım bitti ya, ben kaybettim. Böyle bir yenilgiyi kaybetmek var sanki. Belki başta çok egoluydu, çok diretti. Hani ya çok kazanacağından emindi ya da böyle e, yani yarışmama, rekabete bile gerek yok. Ben zaten yani senin zaten işte beni çok istediğini biliyorum ki yani ben rakip tanımıyorum ki falan gibi böyle bir ego da yapmış olabilir. Çok dönmek istedi, alalım. Yani tılsım dokuzlusu arkadaşım, bu süreçler sizin <laughs> piyasa değerinizi <laughs> çok arttırıyor. Bak yanlış anlamayın. Güzel bir şey. E, siz doğal karşılıyorsunuz olanları. Çünkü şey diyorsunuz adeta yani tabii ki insanlar benim için rekabete girecekler. Tabii ki yani her zaman beni isteyen, benimle konuşmak isteyen birileri olacak. Tabii ki herkes şansını deniyor. Ne zannediyordun ki hani, ne zannediyordun? Yani benim üstümde böyle bir hakimiyetin olacağını mı zannediyordun der gibisiniz. Böyle bir eliniz daha fazla güçleniyor yaşananlardan sonra. Bir kart daha alayım. Kılıç yedilisi. Ya korkmuş bu biraz. Böyle kolay olabileceğini sanmış hani sizi kolay elde eder ya da sizi kolay alt eder. Böyle bir egosuna yenilip de hani size söz geçirmeye falan çalıştıysa ya da işte biraz konuştunuz, siz ona yüz verdiniz. Aa tamam oldu bu iş ya, hemen tavladım ben onu tamamdır falan diye modlara girdiyse, kendi çapında oldu bittiye getirdiyse falan çok yanlış düşündüğünü fark ediyor bu insan. Çünkü bu işler bu kadar kolay değil diyorsunuz yani. Her koşulda kazanan sizsiniz arkadaşım. Ee, sizin için daha fazla uğraşması gerektiğini anlıyor. Böyle bir şeylerin kolayına alışmış, böyle bir mücadele beklememiş olabilir. Hani böyle bir güç oyunu, böyle bir hani birbirini bir tartma yani. Daha kolay olacağını düşünmüş olabilir. Bu konuda bir yanlışı var. Şimdi de hani o kadar kolay olmadığı için yılma aşamasına gelmiş gibi görünüyor bu insan. Bir insana böyle bir hiçbir şey yapmayarak harp bildirmiş gibisiniz. Evet. <laughs> Aynen.
Okey. Yenilen pehlivan. Bir kişiyi alt ediyorsunuz. Ya da işte başka biri alt ediyor. Kılıç kralı geldi. Ya bir insan, dur nasıl özetleyeyim? Böyle şey gibi işte benim dediğim olur, ben hallederim, bana uyacaksın, bana ilgin varsa benimle birlikte olacaksan dediğimi yapacaksın. İşte ya da hani böyle bir şeye başlayıp başlamamaktan emin değilsiniz falan ama birazcık da az önce söylediğim gibi az bir şey konuştunuz, görüştünüz falan. Bu zannetti ki hemen tamam siz onu seçtiniz, hani hep onunla birliktesiniz. Siz böyle biraz pas verdiniz, hani güzelsiniz, çekicisiniz, yakışıklısınız. Biraz pas verdiniz, hemen oldu bitti, sizi tavlada elde etti zannetti mesela ama sizin öyle bir taahhüdünüz yok ve başka insanlar da sizi beğeniyor. Böyle bir yanlışa düşmüş ve şey bir insan bu. Sanki hani bunu birinin peşinden koşmak, kölesi olmak gibi falan görüyor. Bu mücadele bu insana zor gelecek arkadaşım. Ya başka birisiyle yaptığı mücadele, ya böyle rakiplerin onu çok sindirmesi ve komplekse girmesi. Hani ben bunlarla baş edemem. Ben bunlarla baş edemem yani. O başka birisiyle görüştü ya, tamam hani bitmiştir olay. Çünkü onu seçeceğine eminim falan. Böyle düşünceleri olan birisi ne yazık ki bu tempoya <laughs> ayak uyduramıyor ve yarışmadan çekilmeye karar veriyor. Ama bunu yaparken de biraz beceremedim falan modunda değil de yani sizi suçlayacak olabilir. İşte sen şöylesin, sen böylesin, zaten gittin biriyle konuştun falan diyecek olabilir size. Hani böyle inceden bir laf sokup gidecek falan. Umrunuzda da olmayacak diyorum. Sizi öpüyorum. <laughs> Okey. İkinci gruba gelelim. Zamanı tükenmekte olan, şansını yitirmekte olan birileri var. İkinci grup. Aa, ters tutmuşum. Bakayım şöyle mi tutacağız? Evet. Kule kartı. Aynen. Şanslar boşa gitti. Beklentiler boşa çıktı. Beklenmedik bir mağlubiyet gibi, beklenmedik bir kayıp gibi. Hüsrana uğrayan biri var. Sizi çok sevdiği için açıkçası üzgün yani. Hüsrana uğramış, kalp kırıklığı yaşayan biri var burada ya. Hem de beklemediği bir şekilde. Fazla mı kapıldı acaba? Buraya da geldi kılıç beşlisi. Beklemediği bir şeylerden dolayı hüsrana uğrayacak, kalbi kırılacak birisi var. Bir bakacağım neyle ilgili. Hemen söylemek istemiyorum. Neyle ilgili bunlar? Tılsım.
Tılsım Kraliçesi, Kılıçası, değnek onlusu. Siz bu insana olumsuz bir yanıt veriyorsunuz. Sizi seven, size karşı duyguları olan bir insana olumsuz bir yanıt veriyorsunuz. Bir reddediş var. Söylediğiniz şeylerden hoşlanmayacak olabilir. Biraz tartışma yaşanacak olabilir. Bu insan ama bunun olmasını beklemiyormuş yani. Ya kendine çok fazla güveniyordu ya duygularına çok güveniyordu. Bu insana söylediğiniz bir şey ya da yaptığınız bir seçim, bir tercih, yani bu insanı tercih etmediğinizi söylemiş olmanız, şansını yitirdiğini söylemiş olmanız falan bu insana çok ağır geliyor arkadaşım. Bu kişi şu anda reddettiğiniz kişi yıkık durumda, böyle yere yatmış. Burada da var. Başıma yıkıldı, şansımı kaybettim. Keşke daha fazlasını yapsaydım, daha iyisini yapsaydım. Böyle sadece seni seviyorum, senden hoşlanıyorum falan bunu söylemekle mi yetindi acaba? Yani bir insana duygularını açman o insanın seni isteyeceği, seninle bir şeyler yaşayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi olumsuz böyle şey gaddar konuşmak istemiyorum. Biz de yani hoşumuza giden bir şey yaşamak istediğimiz, sevdiğimiz bir insan da bizi seçsin isteriz. Bizi seçmediğinde üzülürüz yani. Doğanın kanunu bu. Ama hani ben seni çok seviyordum, bak benim duygularım temizdi. Seni kimse benim gibi sevemez. Ben masumdum. Seni böyle gönülden samimi bir şekilde sevdiğim için seni ben hak ediyordum gibi şeyler düşünüyor. Buna inanmış yani açıkçası. Buradan bir gaz almış bu. Hani sizi samimiyetle istemesinin, art niyetinin olmamasının falan karşılığında sizi hak ettiğini düşünüyor. Ne yazık ki işte denklemin farklı taraflarında olunca düşüncelerimiz değişebiliyor ama ya bu şey bir şey yani. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok samimi seviyorum. Senin için şöyle böyle falan yani artık ucu duygusal manipülasyona giriyor yani. O kişiyi seni seçmeye mecbur bırakmak. Tamam sevebilirsin. Sev ne güzel. Okey sev yani. Ama sizin ya bu insana bir olumsuz bir cevabınız var. Bu yani ilişkiyi yaşama şekliyle ilgili olabilir. Bu insan çok üzülecek. Aşkın kanunu bu.
Güneş geldi. <laughs> Değnek kralı geldi arkadaşım. Değnek kralı geldi. Ya neler oluyor bu? Bu krallar kapışıp duruyorlar. Değnek kralı geldi. Kılıç ikilisi. Peki. Gerçekten başka bir insana şans vereceksiniz. Yani kime verirsiniz, kime vermezsiniz siz bilirsiniz tabii de hani birisine şans verdikten sonra burada bir şey yaşanmamış bakın, hani siz bir tercih yapıyorsunuz falan. Şimdi burada çıkan kişi sizin gündeminizde hiç yer almıyor da olabilir. Hani çok önemsemediğiniz birisi olabilir. Bu dedim ya, sizi çok beğendiği için, duyguları saf olduğu için kendisine ait görüyor falan kendince. Siz yani bu insanı çok fazla istemiyorsunuz. İstemek zorunda değilsiniz yani biri sizi sevdi diye. Hoşunuza gitmeyen şeyler var. Yani kendi kararımı kendim veririm. Hani başka birisinin duygularının beni zorla bir şeye zorlamasına izin vermiyorum diyorsunuz. Hani şans vermek istediğiniz insan başkası olduğunda, ilginizi başkası çektiğinde hani o reddettiğiniz insanı çok düşünmezsiniz yani haliyle artık hayatınızda ve kafanızda çok yer kaplamaz. Belki de hiç bilmiyorsunuz, belki hiç umursamadınız bu insanı ya da sonrasında haber almadınız. Burada çıkıyor yani enteresan bir şekilde. Hani reddediyorsunuz da bu insan çok üzülüyor. Belki sonradan çok üzüldüğünü falan duyacaksınız ya da size diyecek ben çok üzgünüm niye böyle yaptın falan. Hani neden reddettiğiniz ve siz başka bir gündemdesiniz. Burada geride bıraktığınız biri çıkıyor mesela, onu anlatmaya çalışıyorum. Neden? Hani burayla ilgili bir haber alacak falan olabilirsiniz. Ya da bir konuşma yapmak zorunda olacak olabilirsiniz. Şurada dedim ya hani senin beni sevdiğini istediğini biliyorum ama hani bu benim özgür iradem gibi bir şeyler söylemek zorunda kalacak olabilirsiniz. Yani burada başka biri var. Sizi mutlu etmek isteyen, gerçekten şans getirecek olan, şans vermek istediğiniz başka birisi var. Bununla şansımı deneyeceğim diyorsunuz siz sanki. Yani bu insanın kendi duygularına bir güveni var. Diğer insanın size işte dedim ya hani o seni benim gibi sevemez, işte o benim kadar saf değil falan gibi şeyler söyleyecek olabilir. Siz kararsız kalın diye, siz kafanız karışsın diye. Hani arada bu ikisinin arasında böyle bir bağlantı olabilir demek istiyorum. Ama seçim sizin diyorum, öpüyorum.